Evet, elini yüzünü yıkıyor kardeşim, yıka devam et.
Ulan iki elim yetişmiyor ki.
Bir elini al öbürünü yıka.
Yıkadım iyice.
Heh.
Dizime de süreceğim.
Sür kızım.
Hadi bakalım. Yıkan iyice, hadi yıkan yıkan.
otuz altı tane merdiven
Şimdi de cami kilisenin içine gidiyoruz. Hop.
Baba.
Bak. Şu karşıdaki badanayla boyanmış yerler var ya, ben dışarıda okudum şimdi. Bunların altında hep sfenksler varmış, resimler varmış. Ama bin dokuz yüz yirmi altıda burayı camiye çevirdikleri zaman bunu badanayla boyamışlar.
Bir şey diyeceğim. Ben yukarı çıksam ne olur?
Çıkabilirsin bayanlar.
Çıkabilirsin aşkım.
Yukarı taraf bayanların mı?
Genelde öyle olur. Evet.
Ben de şuradan kadınların bölümüne gideceğim.
Mert.
Anne geliyor musun?
Evet hocam. Bu cumaki vaazınız nedir? Hocam. Bu cumaki vaazınız nedir?
Ekber Allahu Ekber.
Namaz kılın.
La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. E bir şey diyeceğim. Burada halı var, yok. Halı var. Anne geliyor musun kadınlara? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şşt, camidesin.
Güzel.
Şımarma. O tarafta ne gözüküyor? Ha, oradan senin boyun yetmez.
Ne?
Arkada bak bir şeyler var. Sanki o caminin devamıymış gibi, görüyor musun?
Çok güzel burası.
Abin de geliyor herhalde.
Hı hı. Ama o diğer tarafa gitti.
Bu da minareye mi çıkıyor?
Minare ön tarafta. Dışarıda. Neredesin Mert'im?
Namaz kılmak güzel bir şey.
Hadi gidelim. Hadi prenses, hadi prens.
Şu pek orantısızlar yıkanmaz.
Öyle kırmızı.
Melis Hanım. Melis. Nereye kayboldun?
Buraya.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Her yerden bismillah.
Senin ayakkabın nerede?
Hadi Mert.
Hani senin ayakkabın nerede? Pardon pardon.
Ben buraya da
Baba.
Nasıl mimari yapmışlar?
Çok güzelce, ben de şuraya gidebilirim.
Gidebilirsin.
Ben taşımaz diye korkuyorum ya.
Niye taşımazsın ya?
Bunu bağlamıştım.
Evet. Hoca Melis.
Abi sen kadın mısın?
Kadın değil burası, kadın yeri değil.
Hadi. Hadi.
Merhaba. <laughs> Buradayız.
Neredesin?
Arkadaşlar, şu anda şu anda kilise camiden çıktık ve de gelip burayı görmenizi tavsiye ederiz. Bize bize abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.